Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Bugün bayramda köye gideceğim için size köyde yapacağım şey işte futbol, yani böyle şey için çantamı hazırlayacağım. Kendim götüreceğim futbol için. Futbol falan. Zaten turnuvamız da yaklaşıyor bizim. Arkadaşlar şöyle bir çanta buldum. Şöyle bir spor çantası. Bu çantaya koyacağım hepsini. Şöyle arkadaşlar en altı şöyle şu eski kramponum. Hemen şöyle yakınlaşıp göstereyim size. Şu eski kramponum, bilen bilir. Bunun da videosu var. İzlemediyseniz izleyin. Videoları da biraz aşağı kaydırırsanız bulursunuz onu işte. Şöyle. Bunu Fenerbahçe Spor Kulübü'ne giymiştim. Artık bu yavaştan ayağımı sıkmaya başladığı için şöyle bir tane yeni kramponum var arkadaşlar. Allah belanı. Pompaya takalım. Şöyle bir tane hemen gösteriyorum. Nike Air Mercurial. Mükemmel bir krampon. Dişli yine. Bu da dişli. Bunun açılış videosunu çekmedim. O orijinalmiş bak, düz durdu. Bunun açılış videosunu çekmedim çünkü çekemedim o gün. Çok yoğunduk. Ne yapayım? Ödev falan yaptıydım işte. O gün çok şey geçti benim için. O yüzden bunu çekemedim. Altında şöyle dişli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane de dişi var arkadaşlar kramponun. 11. nerede diye sorarsanız şuradaki şey yere değiyor bir yandan. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Bu açılış videosunu çekmedim çünkü çekemedim. 40 numara. Bu iki krampon baba. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yerleştireceğime gelelim. Şöyle onun için sizi hemen bir kafa kamerası şeyime lan dizi çıktı oğlum. Sizi hemen bir kafa kamerası şeyime takıp geliyorum. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kafaya sabitleme cihazı iptal. Takılmıyor çünkü lan. Telefon çok ağır olduğu için takılamıyorum. Şöyle kramponları. İlk önce şunları şöyle koyuyorum. Hatta şöyle dikine koyayım, dur lan.
Şöyle iyice bir yerleştirdim. Şöyle şöyle, oh yeah. Şöyle arkadaşlar, şu dakika bir şöyle koy. Aa, çok derinmiş lan bu. Şöyle predatörleri koyuyorum. Neden iki kramponumu da koyuyorum arkadaşlar? Çünkü köyde bir video gelecek. Sonra şöyle bir pompam var. Bomba bomba. Dur. Anan. <coughs> Pompa. Beni boş verin siz. Pompa. Dur. Bunu sabitleyecek bir şey yok mu? Arkadaşlar sanırım masanın üstüne, yatağın üzerinde sehpa çıkartacağım. <laughs> Evet, masanın üzerine gerçekten de sehpa çıkarttım. Şöyle şu pompa. Pompayı kramponların böyle pis burun kısmı ya ne? Uç kısmına koyuyoruz. Sonra gençler. Ay ben ne yapıyorum oğlum ya? Şimdi arkadaşlar asıl babalara gelelim. Şöyle bir Fenerbahçe şortum var. Benim kafamdan büyük. Şöyle futbol okulundan bunu koyacağım. Şöyle kramponların üzerine. Sonra arkadaşlar bir tane formam var. Tam teçhizat gidelim. Ne olur ne olmaz. Belki soğuk olabilir diye şöyle antrenman üstü 2022 senesinin mi ne öyle bir şey. Bir tane şöyle çorap. Arkadaşlar çorabı şuraya koyacağım. Ay dur, bacaklarım sıkıştı. O kadar dar bir yerdeyim ki şu an. Şöyle şurada şöyle bir gözü var. Buraya çorabımızı attık. O da yine şortun devamı. Onların formasını götürmüyorum. Çünkü onu şeyde futbol okulunda giyiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar şey koydum, top neden koymadım? Çünkü top burada. Hemen geliyorum. Ay. Arkadaşlar top burada. Ama bunu neden koymadım? Çünkü bunu buna giydireceğim. Ne? Oğlum bu da bembeyaz kefen gibi, tövbe tövbe. Arkadaşlar bu ayakkabı çantası. Abimin bir tane ayakkabısına gelmişti. Abim bana verdi.
Şimdi buna da top 4 numara arkadaşlar. 4 numara olduğu için şöyle sığabildiğini fark ettim. Ama girmiyor. Çok şükür ya Rabbayı babaannemin donunu ye. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Şöyle. Ucunu da şöyle yaptım arkadaşlar. Ve şöyle şunu da şöyle şöyle götüreceğim. Çantayı nasıl götür? Çanta bu arada en iyi çanta. Evdeki en iyi çantalardan biri denilebilir. Mükemmel bir çanta. Şöyle arkadaşlar çantamızı kapattık. Kapattık. Kapattık ne ya? Allah kahretmesin seni, dur. Lan çanta. Çanta hayır çanta. Babaannemin yarayım çanta. Şöyle çantayı ister şöyle takabilirim. Ya bu bok gibi oldu oğlum bu ya. Bu ne? Kankisi dur. Ha bunun ortasında bu olduğu için olmuyor. Ana boku yedi. Neyse şöyle de götürebiliriz. Allah. Ya ben olsam ben böyle çok omza falan takmayı tercih etmiyorum. Ben bunu direkt şöyle elimde götürürüm oğlum. Ben şöyle elimde tutarım direkt omzumda. Şimdi arkadaşlar normal ihtiyaçlarım için götüreceğim çantayı göstereceğim size. Hemen alıp geliyorum. Bir saniye bekleyin. Şimdi bunlar burada ya. Normal için götüreceğim çanta da bu. Şöyle ilk gözü şöyle bayağı bir derin. İkinci gözü şöyle küçücük, çuk kadar bir şey. Şu kadar. Şöyle kolumun şu kadarının girdiği bir yer. Son gözü. Ondan önceki ikinci göz şu kadarcık bir yer. Ve ilk göz şu kadarcık bir yer arkadaşlar. Şu kadarcık. Tamam. Ben böyle gidiyorum. Bunun da hazırlama videosunu gelmesini istiyorsanız kimse izlemediği için 3 like atın Allah Allah. Kimse izlemiyor ki. Kendi videolarımı kendim izlemek zorunda kalıyorum vallahi. Kimse izlemiyor. <sighs> Neyse video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda yine görüşürüz. Bay bay gençler. Bay bay. Aa, boynum. Aa, kapatamıyorum. Aa.